Merhaba arkadaşlar, ben Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Ali Kitiş. Sizlere biraz Yüksekokulum hakkında bilgi vermek istiyorum. Yüksekokulumuz üniversitemizin Kınıklı yerleşkesinde yer almakta. Yerleşkenin polis evi karşısındaki girişinde hemen sağda Yüksekokulumuz üç bloktan oluşan bloğun, binanın A bloğunda yer almakta. Yüksekokulumuz bin dokuz yüz doksan beş yılından beri Pamukkale Üniversitesi içerisinde hizmet vermektedir. Yüksekokulumuz Denizli'nin e, Pamukkale Üniversitesi olarak bir takım avantajlarından da yararlanma imkanına sahiptir. Özellikle Pamukkale Üniversitesi'nin Denizli İl Merkezi'ndeki büyük bir yerleşkesi olarak isimlendirilen Kınıklı yerleşkesindeki çok farklı sosyal, akademik ve aynı zamanda öğrencilere yönelik sunulan imkanlarından yararlanmaktadır. Yüksekokulumuzun bin dokuz yüz doksan beş yılından beri e, kadrosunda bulunan akademik ve idari personeli oldukça donanımlı, bilgili ve bu konuda alanında yetkin insanlardan oluşmaktadır. Akademik personelimizin gerçekleştirdiği akademik çalışmalar uluslararası düzeyde ve ulusal düzeyde oldukça ses getirici çalışmalardır. Kınıklı yerleşkesi içerisinde bulunan yüksekokulumuzun yer aldığı bina fiziksel imkanları açısından oldukça yeterlidir. Geniş sınıflara ve geniş amfilere sahiptir. Bu amfiler gerek pandemi koşullarında gerekse normal şartlarda, ki gelecek yılda bizi bekleyen normal şartlarda hepimizin imkanlarını karşılayabileceği oldukça geniş olanaklara sahiptir. Ee, Yüksekokulumuzun sahip olduğu nitelikli akademik personeli ve geniş müfredatıyla e, bize tercih ettiğinizde e, fizyoterapi ve rehabilitasyon alanında sahip olduğumuz bütün bilgi, birikim ve akademik tecrübeleri sizlere aktarma, aktarma olanağımız var. Aynı zamanda yerleşke içerisinde bulunmanın bir avantajı olarak da kampüs alanındaki her türlü imkana, gerek barınma, barınma olanaklarına, gerek sosyal olanaklara, gerekse e, akademik anlamda kütüphane olanaklarına oldukça yakın olacaksınız. Bunun dışında Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu'nu tercih ettiğinizde Yüksekokulumuzun sahip olduğu lisansüstü çalışma alanlarına da aynı zamanda erişme imkanınız olacaktır. Çünkü dört yılın sonunda lisans eğitimini tamamladıktan sonra sizler Yüksekokulumuz bünyesindeki lisansüstü alanda yüksek lisans ve doktora eğitimlerinizde devam edebilme şansına sahipsiniz. Bu alanda gereken koşulları sağladığınızda Yine Denizli ili içerisinde kalarak ya da farklı bir ilden e, lisansüstü olanaklardan yararlanabilirsiniz. Yüksekokulumuzun oldukça geniş e, staj imkanlarına sahip olduğunu özellikle burada vurgulamak istiyorum. Özellikle Pamukkale Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin Merkez Müdürlüğü'ne bağlı olan hastanelerde ikinci sınıfın yaz döneminde, üçüncü sınıfın yaz döneminde ve dördüncü yılın tamamında farklı çalışma alanlarında, farklı klinik ortamlarda staj imkanlarımız mevcuttur. Bunun dışında ikinci sınıf yaz kurunda stajlarınızı Türkiye'nin herhangi bir ilinde fizyoterapi ve rehabilitasyonla ilgili bir alanda da yapabilme şansına sahipsiniz. Yüksekokulumuzdan dört yılın sonunda başarıyla mezun olduktan sonra e, ülkemizin e, çok farklı alanlarında, çok farklı illerinde ve yurt dışında üniversitemizde tanınırlığına e, istinaden çok rahatlıkla iş bulabilme imkanına sahipsiniz. Bu olanaklar rehabilitasyonun farklı çalışma alanlarında olabilir. Klinik ortamlar bunlara bir örnek olarak verilebilir. Bunun dışında rehabilitasyon merkezlerinde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde, geriatri alanlarında, yaşlı bakım ve huzurevi merkezlerinde, spor kulüplerinde çok rahatlıkla istihdam edilebilme olanaklarına sahipsiniz. Neden Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu diyorum? Çünkü bin dokuz yüz doksan beş yılından beri donanımlı akademik kadronun size vereceği eğitimler hem ulusal bazda hem de uluslararası bazda fizyoterapi ve rehabilitasyon alanında yetkin, yeterli, eğitimli ve tecrübeli birer fizyoterapist olarak mezun olmanız için oldukça yeterli imkanlara sahibiz. E, Yüksekokulumuzun fiziksel şartları da aynı zamanda e, uygulama ve deneyim kazanma, bunun dışında e, teorik derslerden elde ettiğiniz bütün bilgileri pratiğe aktarma konusunda da sizin için yeterli olacaktır. Üniversitemizin ve yüksekokulumuzun sahip olduğu akademik ve bilimsel, aynı zamanda sosyal imkanları kullanarak sizleri gelecek yılki tercihlerinizde Pamukkale Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu'na davet ediyorum. Teşekkür ederim.